Evet. Bugün dünyanın en yüksek 50 binasına bakacağız. Bu arada Gravity çekmiş. Yani güzel bir videoydu. Ve bunu da sizinle paylaşmak istedim. Evet. Öncelikle abone olup like atarsan çok mutlu edersiniz beni. Daha da devamlı gelecek zaten böyle bu tarz videoların. Evet, şimdi evet, yukarıda kaç metre yükseklikte olduğunu gösteriyor. Evet. Amerika'nın 387 metrelik bir tane binası varmış. Hatta videonun sesini açalım. Evet, bence bu iyi. Evet, aşağıda yani şöyle alt kısımda ismi yazıyor. Bakalım Türkiye'nin binası da var mı? Yani biz yani böyle bu kadar büyük binalar yaptık mı tam bilmiyorum. Ama çıkarsa tabii ki de güzel olur. Evet ve 400 metreyi geçtik. Bu arada Gravity'de 1.9 milyon abone olmuş ve 26.000 de like gelmiş bu videosuna. Siz de like atmayı unutmayın benim çektiğim bu videoya. Evet ve Amerika'nın böyle binası falan varmış bayağı. Evet, hepsi hani neredeyse hepsi Amerika'nın binası. Ve Çin'in binasına baktığımızda Guangzhou diye bir tane binaymış ve 27.ymiş bu böyle en yüksek olan bina. Ve 430 metreymiş. Evet, ondan sonra Çin'in de böyle bayağı binası var. Evet, Çin'in bayağı bir binası var. Neredeyse hepsi Çin bunlarda. Ve 450 metreyi de geçtik. Şu bina varmış 450 metreyi olan. Evet ama şu FT ne tam anlamadım. Eğer siz anladıysanız onu yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. O FT'nin ne olduğunu.
Evet ve Landmark diye bir tane bina varmış. Evet, Landmark 81 ve Vietnam'da 461 metreymiş. Böyle aşağıdan yukarıya doğru yüksekliği. Yani video gayet de güzel. Evet ve bu arada biz de 500 metreyi geçtik. Evet, böyle birkaç ülke daha da geldi. Ve 530 metre Tianjin KTF diye, yani Çin'in bir tane binasıymış ve 530 metreymiş. Evet, ondan sonra evet 541 metrelik binalar da var. Hani çok büyük. Ve evet 550 metreyi aştık şimdi ve evet 600 metreyi de aştık. Bu Suudi Arabistan'dan sonra evet hani bayağı iyi. Evet, 678 metre. Evet ve bundan daha da fazlası yok. Ve en sonuncusu ise kaç metre? Evet, 828 metre. Evet ve video böyleydi. Evet, abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Bay bay.